Sabiha Gökçen Havalimanı'na benzeyen. Aynen gel.
Sabiha Gökçen dedi mi direkt?
Lakıyka gel.
Al al. Kıçımın mutfak bölümü ilgilisini al. Başka? Ben de şu Akkur'u aldım. Gel lan buraya. Amanın Türkeşçim benim. Türkeşçim şu bıyığa bak. Gel lan bir öpeceğim seni. Oh bir de tek taraftan. Uzaktan değil amına kodum. Carlos aldım. Bana da bu beyaz pipi mi kaldı? Gel lan beyaz pipi.
Abi beyaz pipi mi olur ya?
Lazım mı? Benim
Oğlum sarı pipi beyaz.
Herkesin kar topu var mı şu an? Dağıttınız mı?
Herkesin
Bir dakika ben kendi takımıma vereceğim tamam mı? Herkes kendi takımını coştursun. Bir dakika şimdi formalarımızı da giyelim.
Formaları mı giyelim?
Siz öyle olun bizi üstümüzü çıkartak.
Tamam.
Tamam.
Çıkartın.
Getireceğim bir dakika, kar topu getireceğim.
Şu kaslara bakar mısın? Amına koydum bu ne?
Amına koyayım siz niye 5 kişisiniz?
Sende niye Reymen kası var lan?
Değil mi?
He, yo yo Akut. Amına koyayım o nasıl bir şey ya? Yosun bunu götü yosun bağlamıştı lan.
Bir ara ben de bundan yaptırmıştım. Anlamı şeydi, şimşek gibi çakarım falan diyordum.
Lan sana bir çakarım şimdi.
Kızlara artistik yapıyordum.
Hadi benim ekip gelsin herkes. Daha başlamadık ki.
Atmayacaktık.
Başlamadık ki daha.
Ha.
Oğlum hele bir durun. Tamam dur Tugay
Hadi gel benim ekip gel benim ekip gel.
Abi taktik yapalım.
Taktik belli oğlum gel amına bak.
Vur kaç abi.
Ben konuşurken konuşma pardon. Oğlum yandan yemişler gibi yürüyor. Bir bandaj versin hele.
Ya, kaldı ama.
Çabuk çabuk bandaj
Abi sen atleti niye çıkarmadın?
O atlet değil.
Atlette kıl amına.
Kürk.
Bir tane bandaj versene.
Şimdi arkadaşlar taktiğimizi söylüyorum. Hepinizin pistolü var değil mi?
Hiçbir götümde kıl bile yok. Pardon o var da pistol yok.
Anladım. Çok zor da.
Abi.
Benden gezen böyle oluyor oğlum işte. Dinleyin beni. Mert seni de bana gönderdiler.
Yok ben yokum abi, ben izleyiciyim.
Tamam sen hakemsin. Amına kodum. Üste git o zaman.
Met.
Abi her seferinde götüme vuruyorsun.
Çık lan yukarıya. Sokuk. Ben abinim. Hem döverim hem öperim. Şimdi gençler olayımız besbelli. Oğlum ne yapıyorsun? Uzi çıkartmışsın. Amına kodum onun olmaz da roket at roket.
Bu olmaz mı abi?
Olmaz. Mayın döşe şuraya.
Pistol yok
Üstüne basınca böyle havaya gökyüzüne uçsunlar.
Ne yapalım?
Abi onaylar
Pistolümüz yok.
Kafanız.
bayağı bir gaza gelmiş.
Çap hadi.
Abi kar topu yok, kar topu yok. Geldiler geldiler.
Tamam oğlum. Lan vur. Oğlum bir dakika. Bismillah bismillah. Hey, hey.
Dur dur dur.
Oğlum durun lan.
Hazır değiliz ya.
Bunlar çok hazırlıklı gelmişler.
Tugay abi Abbas Abbas.
Oğlum daha biz şey yapamadık bile ya. Amına.
Aa.
Ah. Hangi piç kurusu attı?
Kapat. Oğlum, Tamam.
Kapatın lan.
Hadi Tugay al takımını. Takım gelsin şöyle.
Çıplak spor gel böyle. Oğlum bak taktik belli. Şuradan bir su ver lan avucunla.
Hemen.
Ya da yok sen verme, en son o elini nerelerine sürttün Allah bilir.
Abi ben verdim, elim full temiz.
Siktir lan göt lalesi. Bekle dur ben halledeceğim.
Abi öldürmeyelim, onlar bize lazım ya.
Oğlum bende su olarak bir bira var. Bunu da içersem Leyla Hanım Mecnun gibi gezerim. Tekila ne lan? Meyve suyu galiba.
Abi onu içme istersen.
He? Amına koy. İçmedim tamam.
Haram haram.
Allah bela. Tamam sıkıntı yok, devam edebilirim.
Bir yudum aldın, ne zaman oldun ya?
Bir tamam problem yok. Bak taktiğimizi anlatıyorum.
Ha.
Yere düşeni sikerim.
Tamam çok güzel.
Hücum!
Kar topu yok ben amına.
Tugay bekle.
Çıkın. Pardon. Hücum!
Hadi vursaydı.
Ah!
Ben bizimkilere vuruyorum.
<laughs> Hadi oğlum, hadi oğlum, Çıplak spor hadi.
Aa yumruk yok, yumruk yok.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Tehlikeli kapı, rahatsız hasta.
Aranıyorum her yerde kırmızı bültenler. Peşimdeler her
Kaç.
Kavga başlasın. Sen de al. Sen de al payını. Sen de al.
Saldırın! Cıplak spor vurun! Amına vurdum.
Al bunu, sen kime vuruyorsun?
Aa!
Kavgada her şey mübah.
Hücum. Al bunu. Alamadı. Kaç.
Kötü değil.
Lan sen de.
Saldırın cıplak lan. As. Aha omuzundan vurdum. Saldırın cıplaklar, dövüyorlar beni. Aa! O aa o aa. Urfalı teşekkür ederim buram.
Abi buradan mancınık gibi bir tane yapıştırsa nasıl olur ya?
Ya bak şimdi ben ondan ilacını. Aman ha kodum. Aman.
Pardon.
Bana vurmayacaksın. Lan kaçın. Amına koyayım ben ölüyorum. Beni çekeyim. Beni çekeyim ben ölüyorum. Carlos'a bak hep bana çalışıyor. Amına bayıldı gitti. Pardon.
Abi bana niye vuruyor?
Pardon lan.
Aa Carlos.
Abi beyzbol sopası.
Lan bana da geldi.
Dur dur. Aa.
Pardon abi.
Zopam düştü.
Tugay Gök abiye kırmızı kart. Sopayla oynuyor.
Kurtu öldürün amına koyayım.